Geldik. Tamam burası.
Lan Mesut neresi burası bak. Kesseler kimsenin ruhu duymaz ha.
Burası olduğuna eminsin değil mi?
Eminim abi. İçeridelerdir belki. Bakalım.
Hop! Kimsiniz? Ne işiniz var burada?
Sa- sakin olur musunuz? Sakin olun.
Kimsiniz?
Siz kimsiniz?
Konuşma lan! Kimsiniz?
Lidyalı.
Kim? Sen mi?
Ben.
Yürü. Yürü içeri. Siz burada kalıyorsunuz.
Paralar makineden geçmiş olabilir. Ama bizim Karadeniz'de bir kuyumcu var. Asıl dedektörümüz o. Bakalım ondan geçecek mi?
Ben işçiliğime güveniyorum.
Güvensen iyi olur zaten. Aksi halde buradan çıkış yok.
Abi ne oluyor ya?
Bilmiyorum oğlum. Sen dedin buraya gelelim diye.
Adem abi bir şey yapmış olmasınlar.
Şşt, sessiz.
Sizin bu kuyumcu gerçekten Karadeniz'de değil, değil mi?
Komik misin lan sen?
Geldi burada. Söyle koçum. Dediği kadar var mıymış? Varmış abi. Anlaşma geçerli Lidyalı. Çıkış biletini aldın.
Hadi bakalım.
Ben biliyordum böyle olacağını.
Ha biliyorum. O yüzden mi dakikada yirmi kere kelime-i şehadet getiriyordun?
Kim? Ben mi?
Ha sen?
Ne alakası var ya?
Mesut.
Ya buranın hali ne be oğlum be? İnsan iş yerini böyle pislik içinde bırakır mı?
Vay, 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 vay.
Baba ne işin var senin burada ya?
Takip ettim sizi.
İyi yaptın.
Ya benim sizin gibi evlatlarım varken sırtım yere gelmez. Ya sarılayım da deva evladıma.
Niye açık burası?
Unutmuşum.
Oğlum be.
Korkudan.
Ben de çalışayım şurada be. Ha? Gel de gelirim, git de giderim vallahi. Yeter ki tutayım şu işin ucundan biraz.
Gölge etme yeter.
Yani şimdi burada bu kadar düzenek varken ve ben bunları kendi gözümle görmüşken sen bana hayır diyeceksin, yok diyeceksin öyle mi?
Öyle.
E peki ben şimdi yanlışlıkla birilerine bunları fısıldarsam ne olacak? Korkmuyor musun lan?
Korkmuyorum. Hele senden hiç korkmuyorum. Hadi kapandı dükkan, hadi kış kış.
Ee, tamam. Ee, sabah kaçta geleyim?